Evet, herkese selamlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Değerli izleyenler, artık sık duyduğumuz bir soruyla karşınızdayız. Hani Talisca İstanbul'a ne zaman geliyor? Madem Fenerbahçe transferi bitirdi, niye oyuncuyu getirmiyoruz İstanbul'a? Gibi sorular artık sık sık duyduğumuz sorular haline gelmeye başladı. Haliyle hak veriyorum. Gayet normal çünkü transfer ara sezonundayız. Yani olabilecek sorular, gelebilecek sorular değerli izleyenler. Sizlerden ricam videomuza geçmeden hemen önce bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değerli izleyenler, bu saat diliminde Fenerbahçe'nin maçında olduğunu belirtelim. Şu an için Adana Demirspor'la bir e, maç oynanıyor Adana'da değerli arkadaşlar. Fenerbahçe'nin üç sıfırlık üstünlüğünü üstünlüğünün olduğunu şu an için sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Peki Fenerbahçe bu transferi bitirebilecek mi? Fenerbahçe bu transferde ne durumda değerli arkadaşlar? Sizler için değerlendireceğim. Öncelikle değerli arkadaşlar, Fenerbahçe'nin bu transferi bitirebileceğini herkes biliyor. Herkes ismi gele zaten bu transfere gerçekten sıcak bakıyor. Yani bu transferin bitmeme ihtimalini hiç kimse söz konusu dahi etmiyor. Çünkü Fenerbahçe bu transferi zaten daha transfer ara sezonu başlamadan artık bitireceğine dair bize ışık verdi, yani o umudu verdi. Bu yüzden Fenerbahçe'nin artık bu transferde geri adım atma potansiyelini ben çok zayıf olarak nitelendiriyorum. Çünkü gerçekten transfer zaten El Nasır'ın da göndermesi istediği bir futbolcu arasında yer alıyor. Özellikle ve özellikle transfer ara sezonunda bu futbolcuyu gönderme niyetinde bir takım olduğunu söyleyelim El Nasır'ın. Yanı sıra Fenerbahçe'nin bu oyuncu için gerçekten büyük çapta operasyon yaptığını söylemekte fayda var. E, prensipte anlaşılan bir futbolcu. Yani oyuncu tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Tek sıkıntı maaş değerli arkadaşlar. Fenerbahçe maaşı ödeyecek yoksa El Nasır tarafı maaşı ödeyecek? Burada bir belirsizlik söz konusu olduğu için henüz transferin noktalanmadığını söyleyelim. E, ayrıca transfer noktalanacak zaten belli bir süreden sonra, transfer ara sezonunun ortalarına doğru ben transferin mutlu sonuna bit- biteceğini düşünüyorum. Ki zaten transferin ara sezonuna henüz e, günler olduğunu söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. O yüzden biraz daha sabırlı olmalarını Fenerbahçe taraftarından e, diliyorum. Yani biraz daha sabırlı olmalarını istiyorum açıkçası. Kendi adıma konuşmak gerekirse değerli arkadaşlar, sizlerden e, tavsiyem, sizlere tavsiyem sabırlı olun. Fenerbahçe bu transferi kesinlikle nok- mutlu sonuna noktalandıracaktır. Ki aksi takdirde herhangi bir takım devreye girer mi onu bilemiyorum değerli izleyenler. Çünkü gerçekten bu transfer ara sezonunda yani neler neler izleyeceğiz. Çünkü birçok takımın da bu transferi, e, bu oyuncuyu istediğini biliyoruz. Ama oyuncunun Fenerbahçe ile anlaştığına dair haberler de zaten büyük ihtimalle önünüze denk gelmiştir. O yüzden pek de kafanıza takmanıza gerek yok. Çünkü oyuncu artık Fenerbahçe'nin oyuncusu. Her ne kadar Fenerbahçe'nin oyuncusu olmasa da resmiyet üzerinde artık Fenerbahçe'ye bağlı olduğunu söylemekte fayda var değerli izleyenlerimiz. Biliyorsunuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonlarda Beşiktaş'ta futbol oynayan Anderson Talisca gayet de güzel bir performans sergileyerek aklımızda kaldı, yer edindi diyelim. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde başarılar sağladığını ve E, mükemmel goller atarak takıma katkı sağladığını söylemekte fayda var yıldız futbolcunun. E, değerli arkadaşlar, henüz otuz yaşında ve gerçekten top oynamaya müsait bir futbolcu. Gerçekten henüz e, futbolun daha on yıl oynayabileceği bir ömüre sahip diyelim Anderson Talisca için. Henüz e, on yıl boyunca ben rahat bir şekilde bu potansiyelin e, üstüne çıkacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten atik bir futbolcu, gerçekten kendi oyunundan ödün vermeyen ama gerçekten de mali ve maddiyat açısını önemseyen bir futbolcu olduğunu söyleyelim. Çünkü genç, genç yaşta hem Çin Ligi'ne hem de Suudi Arabistan Ligi'ne gitmiş bir futbolcu. O yüzden maddiyata biraz önem veriyor Anderson Talisca. Bu konuyu da es geçemeyeceğim değerli izleyenler. Yanı sıra bakıyorum eklemediğim herhangi bir şey var mı diye değerli izleyenler. Ee, Talisca'nın gelmesi yakın dedik. Ekstradan İstanbul'a ne zaman gelecek sorularına ben transfer ara sezonunun ortalarına doğru geleceğini düşünüyorum. Bunu soran arkadaşlar için, merak eden arkadaşlar için. Bu arada çekilişimiz devam ediyor değerli izleyenler. Kanalımıza abone olanlar e, gerçekten güzel hediyeler kazanma fırsatı elde edecek değerli izleyenler. Eğer videomuzu bu noktaya kadar izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenip beğenmemek sizlere kalmış. Tabii ki aklınıza takılan herhangi transfer haberleri olabilir. Onları da yorumlar kısmından bizlerle paylaşırsanız seviniriz değerli izleyenler. Yanı sıra değerli arkadaşlar, ekstradan e, ekleyeceğim bir şey yok. Sizlerin aklınıza takılan herhangi bir şey varsa bizlerle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. E, lütfen ama lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. A'dan Z'ye tüm transfer haberlerini paylaşmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. O yüzden sizlerin desteği bizler için çok önemli. Sizler olmasanız biz bir hiçiz değerli arkadaşlar. Çünkü tamamen sizlere şu an sizleri bilgilendirmek, sizlere video çekmek için buradayız. E, lütfen sizlerle bizlere karşı emeğe, gerçekten emeğe destek olarak bizlere destek olun. Ee, yanı sıra transfer haberlerine hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş, Anadolu kulüpleri, gerçekten dünya basını olsun. Her türlü transferi kanalımızda yer edinmeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Beşiktaş'ın yeni gelen teknik direktörü, te, teknik direktörü e, Solskjaer'i de arkadaşlar kanalımızda paylaşacağız. Bunun da videosunu en yakın zaman içerisinde e, sizlerle buluşturacağız diyelim değerli izleyenlerimiz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın.